Arkadaşlar merhaba, ben Adem. C Lab'ların beşinci haftasına hoş geldiniz. Bu haftaki labımızın konusu geçen hafta olduğu gibi yine fonksiyonlar ve array'ler. Sadece önceki haftaya kıyasla bir iki detay daha fazla işlem yapmamız gerekiyor. Örneğin bir fonksiyona parametre olarak verilen diziyi nasıl değiştiririz falan filan. Zaten iki, bu haftaki iki soru da bunun üzerine kurulu. O yüzden eğer fonksiyonlarda ve array'lerde daha temel bir tekrar isterseniz önceki haftamızın videosuna bakabilirsiniz. Bu temelleri hallettikten sonra bu haftaki videomuzun konusuna bakabiliriz. O halde hemen sorularımıza geçelim. Önceki haftada size bir kod template'i verilmişti. Ancak bu haftaki soruda sadece şu kısım verildi. Hatta bu kısmı da ben birazcık değiştirdim. Ama sizin için çok sorun olmaz. Ya şu şekildeki halleri verilmişti. Yani hocalar spesifik olarak integer döndüren ve parametre olarak bir integer array'i ve ayrı bir integer almamızı isteyen iki fonksiyon yazmamızı istiyorlar. Bu sorunun mantığı oldukça basit. Bize bir array verilecek. Bu array'in önce hani en büyük elemanını bastıracağız bu array içindeki elementlerden. Sonra da bu array'in bütün elemanlarının toplamını bastıracağız. Gayet mantığı basit. Main'de sadece kısa kısa şey yapmak istiyorum. Hocalar size'ı kendileri bize baştan veriyorlar. O yüzden hani length gibi fonksiyonlar kullanmamıza çok gerek kalmıyor. Ardından bu bize verilen custom boyutla array'imizi tanımlıyoruz. Sonra bize verilen elemanları böyle ekliyoruz. Gayet geçen hafta yaptığımız işlemler. Burada bize verilen iki fonksiyonu kullanıyoruz ve hemen sonra bastırıyoruz zaten bu elde ettiğimiz değerleri. Main kısmımız gayet geçen haftaki şeyden çok da farklı değil. O yüzden direkt fonksiyon tanımlarımıza geçeceğiz. Ya bir array'in içerisindeki maksimum elemanı bulmanın algoritması çok basit. Daha önce direkt bunu yapan fonksiyonlar kullanmaya alışkın olduğumuz için özellikle geçen dönem Python'la falan şu an bunların mantıklarını yazmak size birazcık abes geliyor olabilir. Ancak zaten aşırı basit mantıklarını kurabildiğimiz için bu çok da sorun değil. Ne yapıyoruz? Bir max değişken oluşturuyoruz ve buna array'in ilk elemanını veriyoruz. Daha sonra bir for döngüsüyle array'in bütün elemanlarına bakıyoruz ve o an baktığımız array'in i'inci elemanı hali hazırdaki max değişkenimizden fa büyükse max değişkeni bu yeni değer yapıyoruz. Örneğin iki, beş, üç, yedi şeklinde bir array'imiz var. Önce iki değerini max yapıyoruz. Sonraki değişkenimiz beş. Bakıyoruz beş ikiden daha büyük. O zaman max'ı tekrar hani max'ı beş yapıyoruz. iki olmuyor artık. Yeni değeri beş. Sonraki elemana bakıyoruz üç. beş üçten büyük. O yüzden üç beşten büyük değil. Ve bu condition hani yanlış olduğu için, false olduğu için bunu geçiyoruz. Sonraki son değerimiz de yedi. Bakıyoruz yedi beşten büyük mü? Büyük. O zaman yeni max değerini de yedi yapıyoruz. Ve bu for döngüsü bittiği zaman başta tanımladığımız max değişkeni Array'in en büyük elemanı olmuş oluyor. Gayet kaba usul yapılmış basit bir işlem. Ama çalışıyor. Sonra bulduğumuz max değerini döndürüyoruz ve fonksiyon bu kadar. Calculate sum'ın mantığı daha da basit. Burada hiçbir mantık oluşturmamıza, if hani koşullarını yazmamıza gerek yok. Direkt hani sıfır değerine sahip bir sum değişken oluşturuyoruz. Sonra array'deki bütün elemanları bir for döngüsüyle bu sum'a ekliyoruz. iki geliyor, ekliyoruz, iki oluyor. üç geliyor, ekliyoruz, beş oluyor. yedi geliyor, ekliyoruz, on iki oluyor falan filan. Bu for döngüsü bittiği zaman bize verilen array'deki bütün değerlerin hani teker teker bu sum değerine eklediğimiz için direkt elimizde istediğimiz değer var ve bunu hemen döndürüyoruz. Bu iki fonksiyon da birer integer değeri döndürdüğü için işlemlerin sonunda bunları doğrudan hani ana fonksiyonumuzda ayrı değişkenlere atfedebiliyoruz. Mesela yine max adında bir değişken oluşturmuşum. Bunun değerini bu find max fonksiyonumun return değeri olarak belirliyorum. Burada işlemler yapılıyor. Burada bir değişken bulunuyor. İkisinin adı aynı olmak zorunda değil bu arada. Bu sadece hani bizim bir design seçeneğimiz. En azından ben öyle yaptım. İsimleri farklı olabilir. O kafanızı karıştırmasın. Burada en nihayetinde bulduğumuz değeri de döndürüp bu değere aktarıyoruz. Bu değişkene atfediyoruz. Onun dışında bu soru hakkında anlatılacak çok başka bir şey yok. Zaten bir süre yanılmıyorsam hani en fazla bir iki labama bir süre bu fonksiyonlarla ve array'lerle uğraşacağız ki bunların mantığını güzel bir şekilde oturtup sonra pointerlara geçelim. O yüzden bu haftaki şeyin konunun önceki haftadan çok farklı olmamasının sebebi bu. Önce geçen hafta fonksiyonlar ve array'lere dair temel bir giriş yaptık. Şimdi bu ikisinin birleşimiyle birazcık daha hani doğrudan işte array'e müdahale etme muhabbetini falan yapıyoruz. Ki bunları oturtalım. Pointer, sonraki konumuz olan pointerlara sağlam bir geçiş yapalım pratikte. Şimdi iki hafta buna yeter mi? Muhtemelen yetebilir. Hocalar böyle düşünebilirler. Ha, olmazsa bir hafta daha fonksiyon ve array çözeriz. Sonraki hafta pointerlara geçeriz. Yeter ki pointerlara geçene kadar hem fonksiyonların hem de array'lerin mantığını tamamen güzel bir şekilde oturtabilelim. Ve bu soru hani daha temel bir pratik. Ancak sonraki sorumuzda doğrudan bir fonksiyonun içerisinden verilen array'e müdahale etmeyi de göreceğiz. O yüzden ben normalde her hafta ikinci gruba, eğer izlemediyseniz birinci grubun soru çözümünü izleyip sonra gelin diyordum. Bu hafta ilk kez size söyleyeceğim arkadaşlar, birinci gruptaki arkadaşlar. Buraya kadar çözümü izlediyseniz ve anladıysanız sonraki grubun sorusuna da bir göz atmanızı tavsiye ederim. O halde çok vakit kaybetmeden biz kendimiz de ikinci haftanın sorusuna geçelim. Ve ikinci haftanın, ikinci haftanın değil, ikinci grubun sorusundayız.
Bu soruda bu sefer önceki sorunun aksine integer döndüren değil, hiçbir şey döndürmeyen, sadece istediğimiz işlemleri yapması istenen fonksiyonlar yazmamız isteniyor. Bu tanımlar yine bize soruda verilmiş. Şimdi önceki soruda integer, dön integer döndüren fonksiyonlarımız vardı ve biz de bu yüzden return şeylerini kullanıyorduk. Burada neden void kullanıyoruz? Arkadaşlar, zaten bunu hani derste daha detay detay gördüğünüz için sadece basit bir hatırlatma yapacağım. Void hiçbir değer döndürmüyor, hiçbir değer kullanmıyor. Bunu tanımlamak için kullanılan bir ifade. Mesela main fonksiyonumuz hiçbir şu an input almıyor ya. Tabii bizler de bunu args, kwargs bunlarla input alabileceğiz. Ancak ona şey yapmanıza, takılmanıza gerek yok. Şu anki halinde mesela main fonksiyonumuz bir şey almıyor, parametre almıyor. O yüzden bunun içine bunu belirtmek istiyorsak bunu void şeklinde yazabiliriz. Bu hiçbir şey değiştirmez. Bunu boş bırakmanıza tamamen aynı olur. Ancak fonksiyon tanımlarken bu kısmı boş <laughs> bırakamayacağınız için eğer hiçbir şey, hani yazdığınız fonksiyonun hiçbir değer döndürmediğini belirtmek istiyorsanız void kullanmak zorundayız. Burada fonksiyon tanımının başına void koyarak diyoruz ki bu benim insert in order fonksiyonum hiçbir değer döndürmeyecek. Sadece bir takım işlem yapacak. Örneğin önceki soruda hani integer döndüren fonksiyonlarımızın döndürdükleri değerleri birer değişkende atfetmiştik. Birer değişkende saklamıştık. Burada onu yapamıyor çünkü bir değer döndürmüyor. Dümdüz fonksiyonu <laughs> yazıyoruz o satırda ve her şey olup bitiyor. Öyle fonksiyonlarımıza geçmeden önce birer hemen kısaca yine main fonksiyonumuza bir göz atalım. Burada yine önceki soruda olduğu gibi bize array'in size'ı verilmiş. O yüzden bunu tutuyoruz ve bu bize verilen size'da bir array tanımlıyoruz. Sonra bu sefer önceki sorudan farklı olarak bu soruda bize verilen array küçükten büyüğe sıralı bir şekilde verilecek. bir, iki, üç, dört, beş, altı şeklinde. Veya işte beş, on, on iki, on yedi falan şeklinde. Hani bu sefer sıralı olacağını biliyoruz. Çünkü hocalar bunu belirtmişler. Yani kendi şeylerine de in ascending order diye belirtmişler dosyalarında. Biz de bize verilen bu array'i alıp kendi array'imize, pardon, elemanlarını aktarıyoruz. Sonra bizden ayrı bir şey isteniyor. Bize bu array verildi sıralı bir şekilde ve bize yeni bir element verilecek. Ve biz de bu elemanı, bu elemanı alıp array'imizde sıralı olduğu için bu array mantıken nerede olması gerekiyorsa oraya yerleştireceğiz. Mesela beş, on, on iki, on yedi şeklinde bir array'imiz var ve yeni elemanımız on beş. Yeni array'imizin şu şekilde olması gerekiyor. beş, on, on iki, on beş, on yedi. Yani doğru yere insert edeceğiz. Ve bunu da fonksiyon içerisinde yapacağız.
Aslında önceki sorudan gelenler, hani bunu bu soruya da bakmalarını söylememin sebebi bu. Çünkü burada ilk kez bize bir fonksiyon parametresi olarak verilen array'i değiştirmeyi göreceğiz. Ve bu daha sonraki konularımızda, özellikle de pointer <laughs> konusunda hayati olan bir anlayış geliştirmemizi sağlayacak. Hemen main fonksiyonumuzu bitirip ona da gelelim. Direkt bu insert in order şeyimizi kullanıyoruz. Fonksiyonumuzu. Sonra print array fonksiyonunu aynı şekilde yazıp kullanıyoruz. Burada size artı bir dememizin sebebi hani bize verilen size ilk array'in boyutuydu. Bir eleman da sonradan ekledik. O yüzden yeni array'in boyutu size artı bir. O halde hemen fonksiyonlarımıza geçelim. Burada döngülerim iki tane for döngüsü oluşturduk. Neden i ve j'yi dışarıda şey yaptın derseniz bu stilde görmeniz gerekiyor. Çünkü mesela bu döngülerin içerisinde mesela hep int i, int j şeklinde, şeklinde yazıp geçiyordum. Ancak bazı developerlar ayrıyeten bu döngü değişkenlerini dışarıda kullanmak istiyorlar ve bazı problemler bunu bizi yap bunu bizi kullanmaya zorluyor. Örneğin bu döngülerde i ve j sadece stereotip döngü değişkenlerimiz olmayacaklar. İşte buradaki bir değeri sonraki döngüde kullanacağız. İşte döngü dışında kullanacağız. O yüzden hani zaten bazı developerlar da bunu göz önünde bulundurarak direkt bütün döngü değişkenlerini hani dışarıda tanımlayalım, ihtiyacımız oldukça kullanırız şeklinde dışarıda yazmayı alışkanlık olarak geliştiriyorlar. Bunun avantajları ve dezavantajları var. Siz sadece iki stilin de olduğunu bilin yeter ve bazı soruların spesifik olarak bir stili kullanmaya sizi zorladığını da görmüş olalım. Şimdi ne yapıyoruz? Hani bu fonksiyonun bir mantığını kuralım önce. Bir elimizde sıralı bir array var ve bize bu array'e doğru yerde insert edilmesi istenilen bir yeni değişken veriliyor, yeni değer veriliyor. Şimdi şunu yapmamız gerekiyor. Örneğin elimizde bir array var. Hemen array oluşturayım. Hemen şu şekilde bir array oluşturdum. Şöyle daha iyi görmeniz için. bir, dört, yedi, sekiz, dokuz, on üç, on dört şeklinde. Ve ben buraya on bir değişkenimi eklemek istiyorum. Hani on bir sayı değerini eklemek istiyorum. Mantıken ne yapabilirim? Bu on bir değişkenini nereye ekleyeceğimi bulmak için teker teker bu elemanlarla karşılaştırıyorum. on bir birden küçük mü değil, dörtten küçük mü değil, yediden küçük mü değil, sekizden küçük mü değil, dokuzdan küçük mü değil. Buraya kadar sorun yok. on üçten küçük mü? on üçten küçük. Küçük olduğu, hani bu elimizdeki değişkenin, bu array'deki değişken teker teker baktığımızda ondan küçük olduğu ilk elemanı bulduğumuz zaman yapmamız gereken şeyi anlıyoruz. Tamam, o zaman hemen bu elemandan önce eklenecek.
Peki biz bunu buraya ekledik. Diğer değişkenler, diğer şeyler ne olacak? Çünkü din, direkt o i'inci elemanı değiştirirsek on üç yerine on bir yazmış oluruz ve on üç değerimizi kaybetmiş oluruz. Biz bunu istemiyoruz. on üçte dursun. Sonraki elemanlar da dursun. Şunlar on üç, on dört ve sonraki değerler bir, bir adım, tek bir birim sağa kaysınlar. Buradaki yeni alana da biz on bir değerimizi ekleyelim. Ve bu fonksiyonda da bunu yapıyoruz. I ve J değişkenlerimizi dışarıda kullanmak için tanımladık. Ve önce bizim bu on bir fonksiyonu hangi elemandan küçük, ilk hangi elemandan küçük bunu bulmamız gerekiyor. Burada da onu yapıyoruz. İ değerimiz sıfır ve i'miz de, ya burada döngüyü kuruyoruz. Tüm tüm bütün elemanlara bakacak array'deki. Ve bir if koşulumuz var. Yeni elemanımız array'in o i'inci elemandan küçük olana kadar i'yi teker teker arttırıyoruz ve yeni elemanımız array'in i'inci değerinden ilk küçük olduğu anda bu döngüyü, for döngüsünü kırıyoruz ve böylece bu on biri eklememiz gereken indis değerimizi bulmuş oluyoruz. Mesela bu array'de nasıl oluyor? sıfıra baktık, bire baktık, ikiye baktık, üçe baktık, dörde baktık, hiçbir şey yok. beşe baktık ve şu an hali hazırda beşinci indiste olan elemanımız eklemek istediğimiz eleman, elemanımızdan büyük. Hemen burada artık i'miz beş iken bu döngüyü burada bırakıyoruz. Ve hani diyoruz ki hı, tamam beşinci indise eklenmeli. Bu i değerimizin hani olayı bu oluyor. Sonra bunu bulduk. Ne yapmamız gerekiyor bundan sonra? Yeni elemanı direkt eklersek bir değerimizi kaybetmiş oluyoruz. Ve data kaybı yaşamak istemiyoruz. Önce bütün bu şeyleri, hani elemanları, bu beşinci indis ve sonrasını teker teker bir adım sonra yazmamız gerekiyor. Bir adım kaydırmamız gerekiyor. Hani bu on dört olacak. Hani yeni bir indis şey yaptık. Bunu on üç yapacağız. Burası da hani şu an böyle kalacak. En sonda bu on bir, hani bu kaydırma işlemini yaptıktan sonra bu on biri gönül rahatlığıyla bu eski beşinci indisimizin artık altıncı indiste saklandığını bilerek bunun güvenliğiyle doğrudan değiştirebiliriz. Ve burada ikinci for döngümüz bunu yapıyor. Hani sondan başlıyor ki hani o zaman daha soru, eğer baştan başlarsak daha sorunlu bir şey oluyor. Hani on üçü aldık, on dördü de yazdık. Tamam, on, şu anki bu yeni indisimizde on üç ve bir boşluğumuz daha var. Tamam, bu on üç, burada ne varmış? on üç, bunu tekrar on üç yazmış oluyoruz. Yani buna eğer sondan değil de direkt beşinci indisimizden başlarsak aslında array'in geri kalan sadece beşinci indisimizi yapmış oluyoruz. Bazılarınız bu hataya düşmüş olabilir labdayken. O yüzden ne yapmamız gerekiyor? Sondan yapmamız gerekiyor. Hani en son neyimiz var? on dört, bunu on dörde attım. Bir öncekine baktım on üç, bunu buraya attım. Burada artık hani şeyimiz bitti. For döngümüz bitti. Değer kaybı yaşamamış olduk. En sonunda bunu on bir yap, yap, yaptık ve bitti. O yüzden J'yi size'da başlatıp J i'den hani büyük olduğu sürece bu döngüyü devam ettiriyoruz. Ve J'yi tek tek hani azaltıyoruz. Ve dediğim gibi sondan hani O an baktığımız indise bir önceki indisin değerini atıyoruz. Böylece tüm değerleri kaydırmış oluyoruz. Ve iki for döngüsü bittikten sonra artık güvenli bir şekilde yeni indise, hani ya başta bulduğumuz eklenmesi gereken indise yeni elemanımızı ekleyebiliriz. Ve bu sorunun hayati olan kısmı buydu. Çünkü bu fonksiyonla bize verilen bir array'e doğrudan müdahale ettik. Direkt array'i değiştirdik. Ve bunu doğru bir mantıkla yaptık. Neden bunu doğru bir mantıkla yaptığımızı söylüyorum. Çünkü arkadaşlar, muhtemelen bu soruda bazılarınız ilk kez segmentation fault hatası aldı. Segmentation fault hatası nedir? on beş ayrı senaryosu var ortaya çıkabilen ve sorun şu. Normalde sizin yaptığınız hatalar siz programı derlerken ortaya çıkar ya. Burada programınız başarılı bir şekilde compile ediliyor. Çalıştırıyorsunuz. Çalıştırdıktan sonra program çöküyor. Ve size nerede, neden çöktüğünü anlatmıyor, söylemiyor. Size sadece diyor ki segmentation fault core dumped. Ve bu çoğu kişinin hani önce array'lerle, bu şekilde fonksiyonel array'lerle uğraşırken başına gelir. Ve daha sonra ne olur? Pointer'lar daha da başımızı yakar. Hatta benim biraz artık kişisel şey olacak ama hani C'yi bırakma sebebim <laughs> derslerden sonra, normalde ben düşük seviyeli programlamaya daha ilgi duyan bir insanım. Tamamen segmentation fault'lardan kafayı yemekle oldu. Ve umarım siz bu aşamaya gelmeden dönemi tamamlayabilirsiniz. Ve bu dönemi değil, sonraki <laughs> senenin ilk döneminde de veri yapıları dersinde eğer müfredat değişmezse C dilini kullanacaksınız. Ve sonraki senelerde de bazı dersleriniz yine C dili üzerine olacak. O yüzden segmentation fault'lara alışmaya, hani bunlarla karşılaşınca nasıl çözmeniz gerektiğini öğrenmeye alışmanızı tavsiye ederim. Birazcık yıpratıcı olabiliyorlar. Eğer bu soruyu labda çözdüyseniz ve hani segmentation fault hatası alarak yap, şey yaptıysanız, hani pro, segmentation fault hatası aldığınız için yapamadıysanız mutlaka hani çözümünü öğrenin. Hani buna alışın. Segmentation fault aldığınız zaman çözümü aramaya. Çünkü iyisiyle kötüsüyle bol bol karşımıza çıkacak ve size kafayı yedirtecek. Evet, bu kadar şey yapmak yeter. Small talk yeter. Hemen şunu da anlatalım. Bu aslında hani bu haftanın en basit şeyi, direkt hani teker teker bize verilen array'deki elemanları bastırıyoruz. Bu kadar basit. Yeni şeyimiz size artı birde çünkü hani array'e yeni bir eleman ekledik. O yüzden size bir arttı. Bu kadar. Direkt teker teker baktık ve bastırdık. Böylece bu haftaki sorumuz da bitmiş oldu. Evet arkadaşlar, artık C'nin yavaş yavaş çetrefilli olmaya başladığı kısımlara geldik. Dediğim gibi bu kısımlarda sorunuz olursa, bir sorun yaşarsanız, misal segmentation fault alırsanız mutlaka peşine düşün, çözün, buna da alışın.
İnanın bana diğer diller bu konuda çok daha size rahatlık sağlayacaklar. Eğer siz C'yi bu şekilde debug etmeye alışırsanız diğer dillerde inanın bu konuda hiç sorun yaşamayacaksınız. Zaten C'nin er geç öğrencilere öğretilmesinin sebebi de budur. C'ye alışırsanız <laughs> diğer her şeyde gerçekten hani rahatlık yaşarsınız. Çünkü C birazcık daha eski ve kadim bir dilimiz. Ve size tam kontrol sağlıyor düşük seviyeli bir dil olduğu için. Özellikle hafıza üzerinde. Ya mesela burada teker teker hani elemanları bir araya kendimiz yana kaydırıyoruz. Bize bunu yapma olanağı veriyor. Ha diğer dillerde yapabilir misiniz? Yaparsınız. C'de yapmak zorundasınız. <laughs> O yüzden size hafıza üzerinde böyle bir kontrol veriyor. Ve siz de bu hafıza üzerinde tehlikeli hatalar yapmadan, bir nevi mayın tarlasına basmadan program yazmayı öğreniyorsunuz. Evet arkadaşlar, bu haftaki sorumuz da bu şekildeydi. Geldiğiniz için teşekkür ederim. Artık standart oldu. Bunu her videonun sonunda söylemeye karar verdim. İlk hafta spontane bir şekilde üretmiştim ama güzel yani. Buraya kadar izlediyseniz muhtemelen videoyu beğenmişsinizdir. Eğer durum buysa videomuzu beğenmeyi ve benzer içeriklere anında ulaşabilmek için YouTube kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki lablarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.